Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta çok çılgın bir şey yapacağım. E, bu söylediğim şeyi yapmak için ilk önce bir, e, bir Roblox'u bilgisayardan oynamanız lazım ve Google'dan oynuyor olmanız lazım. E, sonra bilgisayarın e, F neydi? F e, on iki tuşuna basıyoruz. Tamam, bastım ben. Şimdi buradan bir tane seçme yeri var. Ona tık. Sonra, sonra burada Robux'u seçiyorsunuz. Benim bir Robux'um var. E, sizin hiç Robux'unuz yoksa e, burada bir yazan yer yerde sıfır yazacaktır. E, hiç Robux'unuz yoksa o sıfıra tıklayın. Bende bir Robux var. O yüzden ben sonra ben buraya istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz ama çok olmasın. Bakın, bakın mesela bu kadar olabilir. Bu böyle. Masum takip edin. Bakın. Ben bir yazı koyacağım oraya. Ya dur. Ya olmuyor, durun ya. Al. Sayfa yeni yenilemek zorunda kaldım ya. Arkadaşlar şimdi bir daha bunu seçeceğim. Buraya herhalde yazı da ekleyebiliriz, onu bilmiyorum. Arkadaşlar şey de koyabiliyoruz, yazı da. Mouse'umu takip edin, bakın. Robux yerine sonsuz Robux yazıyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.